Merhaba arkadaşlar. Yine bir hızlı teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün yine 3 adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Oyak Çimento, ikincisi Logo Yazılım, üçüncüsü de Mavi Giyim olacak. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Arkadaşlar Oyak Çimento'nun, pardon bu mavi açıkmış şu an. Oyak Çimento'nun aylık grafiğiyle başlıyoruz. Aylık grafik biliyorsunuz uzun vadeli yatırım için önem arz etmekte. Şurayı çizmedim. Gördüğünüz gibi sert bir yükseliş trendi var öncesinde. Şurada. Şöyle bir yükseliş trendi var. Sonrasında bu biraz daha yataya bağlamış ama hala yükseliş trendi şeklinde devam. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar yükseliş trendi şurada biraz meyli, eğimi azalmış ama yükseliş trendi devam etmiş. Eskiden çizmiş olduğumuz bir grafik bu. Bir önceki analizde, yani bir ay önce yaklaşık. Bakın şu destek üzerinde tutunmuş. Yani gelmiş bir hafif altına düşmüş. Bu ay tekrar üstüne çıkmayı başarmış. Buralar önemli arkadaşlar. Yani neresi arkadaşlar? Yani 6.90'lar 7 diyelim biz ona düz. Üzerinde tutunabilmesi önemli. Sonrasında da gidebileceği yer içinde uzun vadede neresi? Öncelikle şuralar var arkadaşlar. 8.68, daha da yukarılarda 12 lira seviyeleri var uzun vadeli yatırım adına. Yükselen trendde herhangi bir bozulma yok. Hareketine devam ediyor. Oyak Çimento'nun haftalık grafiğine, yani orta uzun vadeli görünümüne baktığımızda bakın arkadaşlar şurada yükseliş, düşüş, tekrar yükseliş, yani bir bant hareketi var. Sonra şurada bir yükseliş var. Şurası gördüğünüz gibi. Çizemedik. Şöyle. Şurayı alıp şu şekilde. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir yükseliş trendi. Sonrasında da bir düşüş trendine evrilmiş bu. Şu şekilde yükseliş. Şurada bir ara trend var. Gördüğünüz gibi düşüş. Bu kırılmış arkadaşlar. Bu önemli. Bakın şuraları kaldıralım artık. Trendi sil dedik. Şunu biraz daha büyütelim. Şurada destek olarak 6.21 seviyeleri var arkadaşlar. 6.21 önemli destek. Bakın bu düşeni de kırmış. 6.21'den önce de şuralar işte 6.88, 6.90'larda tutunması beklenir gene. Aylıktakine benzer bir durum söz konusu. 6.97 demiştik orada da. Şimdi Oyak Çimento'nun bir de günlük grafiğine bakalım. Kısa vadeli yatırım adına bize neler vaat ediyor. Şöyle biraz küçülttüğümüzde bakın arkadaşlar bu da eski bir grafik. Şu şekilde yükseliş trendi devam ederken sonra kırılmış. Sonra gelmiş 1-2 denemiş. Hatta buraya kadar gelmiş. Tutunamamış. Şöyle salmış aşağı doğru. Burada şunu küçültüp çizebiliriz aslında artık. Oyak Çimento için. Bakın şu şekilde bir düşüş trendi. Bu da hemen hemen son bulmuş gibi arkadaşlar. Yani şunu biraz daha şöyle yaparsak şu şekilde.
Buna paralel çiz diyeceğim. Dedim. Şunu da şuraya koyabiliriz. Şu düşüş trendi bu da son bulmuş. Bakın şu şekilde. Hatta ve hatta arkadaşlar şunu az biraz daha şöyle düzeltirsek, tam şu tepeye oturtursak bakın onaya gelmiş. Buradan dönmüş görünümü var. Yani 6.87'de önemli bir destek var. Ondan önce de 6.97 var. Hatta yukarıda da şu bir önceki tepe olan 7.5 seviyesi kırılırsa Oyak Çimento için görünüm çok daha pozitif olacaktır. Şimdi logo ile devam edelim. Logo yazılımın uzun vadeli grafiğine bakıyoruz. Aylık grafik yani bize uzun vadede neler vaat ediyor. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam ediyor. Şurada üst banttayken şu an alt bandı geçmiş. Burada da tavanı zorlamış. Bakın hep iğnelemeler var. Yani önceki ay işte ne Mayıs'tayız biz. Nisan ve Mart'ta iğnelemiş. Ama altında kapatmış. Bu ay biraz düşüş var. Yani nedir işte şu 162'leri kırması önem arz eder arkadaşlar. Sonrasında da 190 seviyelerini kırarsa şirket için çok daha olumlu bir görünüm söz konusu olacaktır. Şuradan paralel çizdiğim destek olarak da nereler? 116 lira seviyeleri takip edilebilir. Tabi gene söylemekte fayda var. Aylık grafik olduğu için en küçük bir fiyat adımı bile büyük fiyat oynaklıklarına, fiyat hareketlerine sebep oluyor. O yüzden hani 145'ten ne ara 116'ya geldik gibi bir düşünceye kapılmayın lütfen. Şimdi haftalık grafiğine geçelim. Haftalık grafikte orta uzun vade için bakalım bize neler anlatıyor. Şuralara bakın arkadaşlar. Her defasında çizmeyeyim diyorum ama şöyle şurada gördüğünüz gibi bir yatayda kanal bant hareketi var. Sonrasında bir düşüş yaşanmış. Şunları siliyorum artık. Trendi sil dedim. Şunları aşağı kaydıracağım arkadaşlar. Yani çok hepsini tek tek sil uğraşmamak için. Şurada bir düşüş yaşanmış. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Buna da paralel çiz dedik. Şunu da aldık buraya koyduk. Bu düşüş, yani bu düşen kırılınca bakın yükseliş trendi başlamış. Şimdi yükseliş trendi devam ediyor. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde herhangi bir sıkıntı yok. Ta ki şuraya kadar bu hafta bakın artık o desteğin altında kapatmış. Yani bir haftalık kapanış gelmiş. Bize iki mum lazım arkadaşlar. Yani önümüzdeki haftada bunun altında kapatırsa sıkıntılı bir görünüm oluşabilir. Ama tekrar yukarı dönüp de üstünde kapatırsa olumlu olacaktır. Yani bir de şöyle bakmak lazım olaya. Bu hafta 148,5'ta kapatması kafiydi ama önümüzdeki hafta artık 150'nin üstünde, hatta 155'lerde kapatması gerekir ki kanala girebilsin tekrar. Ama şu an için olumsuz, bozuldu diyemeyiz tam olarak. Logonun bir de günlük grafiğine bakalım. Kısa vadede bize neler vaat ediyor. Bakın arkadaşlar, Mart dibi itibariyle çizdik. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi sürmüş. Burada şöyle bir düşüş gelmiş. Sonra tepki alımları, sonra tekrar düşüş. Bakın burada düşüş son bulmamış. Şunu artık büyütebiliriz. Geneli gördük çünkü. Yani şurada şu şekilde bir düşüş trendi var. Gördüğünüz gibi. Şuna paralel çiz diyeceğim.
Şunu da aldık, şuraya koyduk. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu düşüş henüz son bulmuş diyemeyiz. Burada şuna dikkat etmek lazım. Şurada destek var. Yani buradan dönmesi beklenir artık. Yani özellikle 144,5 144 lira seviyelerinden. Hatta hani gün bittiği için 145 diyebiliriz biz artık buna. Hani pazartesi yeni bir gün olacak. Bir yan tarafa geçecek. Meyil arttığı için meyilden sebeple fiyat da artacak. Yani 145 üzerinde kalıcı olması önem arz edecektir. Önümüzdeki haftada şu an zaten 145.80 yani 145 lira 80 kuruş seviyelerinde. Önce bu destekten dönmesi, sonra da şu düşeni kırması önem arz eder. Ama hala şunu söylemekte fayda var. Bakın yükseliş trendi devam ediyor. Hala kanalın içinde. Yani şurada ara bir trend var ama ana trend olan yükseliş henüz son bulmuş diyemeyiz. Şimdi tümünü sil diyelim. Şöyle büyütelim. Destek dirençleri galiba Oyak Çimento içinde vermedik. Bir daha geri dönüp vereceğiz. Lütfen kusura bakmayın. 2 gündür bu şekilde oluyor. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bir miktar sola kaydırdım. Bakın arkadaşlar 145 lira 80 kuruş. Aşağıda destek olarak 140 lira 20 kuruş seviyeleri var. Şurası da yani bakın bir önceki şu dibin, gövdenin birazcık altında. Yukarıda 152 lira, 160 lira, 166 lira, 173 lira, 182 lira ve 193 lira seviyeleri takip edilebilir. 140 lira seviyeleri de aşağı kırılırsa yani şuralara kadar artık hızlı düşüş gelebilir. Nerelermiş oralar bakalım şu şekilde. 125 lira, 125 lira seviyelerine kadar düşebilir. Logoda görünüm bu şekilde. Az önce Oyak Çimento demiştik. Onun destek dirençlerine bakalım hızlıca ve geçelim arkadaşlar. Burada tümünü sil diyorum. Diyemedim. Trendi sil dedim. Evet arkadaşlar. Bakın burada şunu yapacağım ben. Şu tepeyi aldım. Şurada da şurayı seçtim. Trend tuşlarını yakala dedim. Evet, gördüğünüz gibi oturdu arkadaşlar. Burada şu an 7.18'in üzerinde, %23.6 seviyesinin üzerinde. Bu olumlu arkadaşlar böyle olması. Yani gelip 7.18'in altına düşerse biraz daha sıkıntılı durum. Çünkü 6.23'e kadar salabilir ondan sonra. 7.18 ve 6.23 destek. Yukarıda hedef olarak 7.76, 8.24, 8.71, 9.38 ve 10 lira 24 kuruş seviyeleri var eski tavan olan. 10.24'te geçirirse 12, 16 ve 23 lira şeklinde devam edecektir arkadaşlar. Son olarak da maviye bakalım. Son şirketimiz. Mavinin aylık grafiğiyle uzun vadeli görünümü ne şekilde inceleyelim hızlıca. Şu grafik. Evet. Bakın arkadaşlar şurası birkaç kere denenmiş. Yani 2018'de denenmiş, 2020'de denenmiş. 2021'de yinelemeler var. Ama gitgide daraldığını görebiliyoruz. Yani burası şöyle biraz daha sola mı çekelim bilemedim.
Evet, şöyle sola çekelim. Bakın şurası gitgide daralacak. Artık yön tayini gelecektir arkadaşlar. Ha, bu şu demek değil. Yani ille de uca kadar gitmek zorunda değil. Yani şuradan da aşağı kırabilir ya da buradan da yukarı kırabilir. İlle buraya kadar gitmek zorunda değil. Ama artık sonuna geldik. Eli kulağında dediğimiz tabir. Gitgide zaman çember daralıyor. Ya yukarı kıracak ya aşağı. Burada yukarıda 57-55 önemli. 57-55 kırılırsa çok daha net hareketler, sert hareketler gelecektir. Burada bir birikme alanı oluşmuş arkadaşlar. Potansiyel enerji gibi düşünün. Kırılmadan sonra kinetiğe dönüşecektir. Yani aşağı kırılsa sert aşağı yönlü, yukarı kırılırsa sert yukarı yönlü hareket gelebilir. Şurada öncelikle 53-42, sonra da 57-55 var. Aşağıda destek olarak da arkadaşlar 43 lira seviyeleri var. Şu an için bu daralma bakın yukarı meyilli bir daralma olduğu için şimdilik sıkıntı yok. Yani bakın şunu şey olarak da düşünebiliriz. Ne denir? Yükselen trendmiş gibi. Bakalım yön tayini önemli dedik. Son değil pardon. İkinci grafiğimiz olan haftalık grafiğe bakalım. Orta uzun vadede de yani haftalık grafikte de benzer bir görünüm var. Bakın mumlar daha fazla ama sıkışma alanı benzer, neredeyse aynı. Şu şekilde sıkışmış. Şunu biraz daha sola çekelim. Burada nereler takip edilecek? Bakın burada aşağı yönlü bir hareket gelirse 43 lira 36 kuruş seviyeleri destek. Yukarıda 60 lira seviyeleri. Diğerinde 50 küsürdü yanlış hatırlamıyorsam. Burada 60 lira seviyeleri direnç. 60 seviyesinin geçilmesi önem arz eder. Yani sert bir hareket için yukarı yönlü bir sinyal görevi görecektir bizim için. Yani yatırımcılar için. Son olarak da mavinin günlük grafiğine bakalım. Bakın Mart dibi itibariyle çizdik. Şunu artık büyütebilirim. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler arkadaşlar. Yükseliş trendi devam etmiş. Bir sıkıntı yok. Ara trendler var. Yükseliş, düşüş. Şurada yatayda. Şurada yükselmiş, düşmüş, tekrar yükselmiş. Şurada bir düşüş. Bu düşen kırılmış gördüğünüz gibi. Sonrasında yukarı yönlü hareket gelmiş. Zaten hemen hemen destekten geri dönmüş gibi. Şurada şurayı biraz daha incelemek gerekirse önce bir gerçi şunu da belirleyelim. Bize orada destek dirençler lazım olacak. Şöyle paralel çiz diyelim. Bakın arkadaşlar şurası önemli bir nokta. Bunun üzerine atması önem arz eder. Yani şunu belki bir tık daha düşürebiliriz şöyle. Evet, şu şekilde. Büyütüyorum arkadaşlar. Şu an 48 lira 92 kuruş. Tam bu destek direncin üzerinde. Bakın önceki günler üstündeymiş. Bu yani cuma günü altında açmış ama tam çizgide kapatmayı başarmış. Bunu söyleyelim. Yani 48 hatta 49 lira diyelim. 49 liranın üzerinde kalıcı olması önemli. Aşağıda destek olarak nereler takip edilebilir arkadaşlar? Şu seviyeler var.
Düşüşün gelmesi durumunda 47,5 lira, daha da aşağıda 43 lira seviyeleri var. Yukarıda hedef olarak 52 lira, sonrasında 55 lira, daha sonra 59 lira 55 kuruş seviyeleri var. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Son olarak Fibonacci düzeltme seviyeleriyle destek dirençleri belirleyip bırakalım. Şöyle bir miktar sola çekiyorum. En tepeyi seçeceğim. İğne ucu. Şurada da en dibi seçeceğim. Gene iğne ucu denk gelmiş oldu. Bu ille de böyle olacak diye bir şey yok. Gövdeye de denk gelebilir. Gövde hani kapanış ya da açılışa denk gelirse orada iğne ucu oluşmayacaktır. Bunları biliyoruz artık. Evet arkadaşlar, buradaki görünüme baktığımızda %38 seviyesinin üzerinde. Yani 48.21'in üzerinde kalıcı olması önemli. Şu an için üzerinde bir sıkıntı gözükmüyor. Hatta şu iyi kötü şuralarda bir dip bulmuş gibi 48.80'lerde. Yani bakın düşmüş, buralardan hafif toparlanmalar gelmiş. Yani garantisi yok ama böyle böyle bir dip haline gelmesi önem arz eder. Düşerse 48.21, 45.01 ve 39 lira 84 kuruş önemli destekler. Yukarıda hedef olarak 50 lira 80 kuruş, 53 lira 38 kuruş, 57 lira 6 kuruş ve 61 lira 75 kuruş seviyeleri var arkadaşlar. Bu eski tepe. 61.75 geçirirse sırasıyla 75, 97 ve 132 lira seviyeleri hedef haline gelecektir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.